Selamlar, B S O videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size Jubilee Event'ını, etkinliğini tanıtacağım E S O'da. E S O'nun yedinci yılı şerefine her gün doğum tarihinde olan bir etkinlik. Ee, daha fazla uzatmadan haydi video ve etkinlik detaylarına geçelim. Önce etkinliğe nasıl başlayacağız diye hemen göstereyim. Her etkinliğe başladığımız gibi e, Crown Store'a geldim. Event'a tıkladım. Quest Starters tıkladım ve e, aldım görevi. Gördüğünüz gibi free zaten. Başladı. J'ye basıyorum. Holiday Event. E, kekle, kek almam lazım öncelikle. Şuradan almam gerekiyormuş. Ben alıp geliyorum hemen. Arkadaşlar hemen geldim, konuştum. Konuşur konuşmaz zaten hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Keki veriyor ve bu keki artık biz aldık. Ee, U'ya basarsanız Tools'ta artık Mementos'ta değil Tools'ta veya şuraya direkt pie yazarsanız ya da cake miydi? Cake yazarsanız Tools'ta çıkıyor. Ee, bunu tıklıyoruz. Sonra şöyle bir şey açılıyor ve bunu aldığım zaman bana günlük üç tane event ticket'ımı verecek. Her gün üç tane event ticket kazanabiliyoruz. Ve bunu tıkladığım zaman anında üstüme yüzde yüz X bonus da geliyor iki saatlik. iki saatte bir bunu tazeme, tazelemeniz lazım. Ee, ben bir tane hemen e, event N P C'sinin yanına gelip gidip hemen yine geliyorum. Evet, bir tane etkinlikçinin yanına geldim. Şu şekilde görebilirsiniz. Event Exchange diye gözüküyor. üç beş yerde var. Ben Vanderfeld'dekindeyim. Ee, tıklayalım. Neler alabiliyormuşuz. Ee, burada şey var, gördüğünüz gibi pet'in devamı var. Bunun devamı ama bu sefer bir sonraki ödül e, event etkinliği personality olacak. Yani bir karakter personality kazanacağız yani. E, iki tanesi var burada. Veil of the Bumbling Daedric bilmem ne personality'si. İkisi burada. Üçüncü parçası ise bir sonraki event'te olacak. Yani bir sonraki event'te bu personality'yi alabiliyoruz. Yani asıl bu event'te önemli olan, almamız gereken birincisi bu. İkincisi bu. Ondan sonra neye harcarsanız harcayın event ticket'larınızı. Zaten dört beş güne alın, alınır iki tanesi de. Ee, on event ticket, on event ticket buradan ayıkabilirsiniz. Görünüş itemleri geldi. Şu şekilde. Bunlar sadece silah. Şunları kapatayım. Sadece silah, kalkan falan. Şu şekilde göstereyim. Bunları alabilirsiniz. Yani sıradan. Belki bu güzel. Bak bu güzelmiş. Ben bunu alırım be. Şöyle. Staff güzelmiş. Staff'la Mao'yu sevdim ben. Ee, bunları alabilirsin ama bunları hemen almayın. Çünkü görevlerde bu event'ın e, şimdi ödül kazanma yerine geçerken nasıl ödüller kazanacağımızı biraz sonra göstereceğim. Oradaki ödüllerin içinden de atabiliyor bunları. Sonuçta boşu boşuna bunları almış olmayın yani. Oradan da çıkabilir. Event'ın son gününe kadar bekleyin bunlardan. E, bunları almak için. Şöyle de yapabiliriz hatta. Şöyle göstereyim size. Neydi? Jubilee.
Anniversary Jubilee. Ne diyor? üç tane event ticket kazanabiliriz. Zaten onu öğrendik. Ee, günlük görevler yapacağız. Onları göstereceğim. Evet, bu yaptığımız günlük görevlerden bize atacakların içerisinden ne atabilir biliyor musunuz? Bu yeni gelen size gösterdiğim e, outfit style'larından atabilir veya bir sonraki bir önceki senenin outfit style'ları neydi? The Prophet, Titanborn ve Abnur Tharn ve Sayı Sayıyan. Bak, Sayı Sayıyan'ın style'ları gerçekten güzel ve para eden style'lar. Özellikle göğüslüğü. E, onlardan da atabilir e, bu görevlerden. Bunları atabiliyormuş yani o kutulardan. Ee, şimdi size bahsettiğim bu görevler, bu etkinlikten e, Event Ticket ve Exp Event'ı hariç, Exp bonusu haricinde nasıl yararlanabileceğimizi hemen gösteriyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bu etkinlikten yararlanmak için günlük görevleri yapmamız lazım. Günlük görevler bilmeyenleriniz vardır. Şöyle üstünde mavi işaret olan şeyler günlük görevlerdir. Bu craft görevleri olabilir veya haritadaki işte zindan kesme, boss kesme günlük görevleri olabilir. Bu bahsettiğim görevler sadece D L C maplerinde var. Atıyorum yani işte Dark Brotherhood, Thieves Guild vesaire yeni çıkan işte Western Skyrim veya The Reach'teki günlük görevlerin herhangi bir D L C map'indeki günlük görevlerden de bu kutular atabiliyor veya dediğim gibi böyle craft görevlerinden de bu kutuları atabiliyor. Ee, ben hatta sadece bu craftlardan değil, şu craft görevlerinden de atabiliyor. Göstereyim. Ben bunları yapayım hemen. Ee, yine videoyu açayım, ondan sonra droplara bakalım. Evet, yaptım şimdi günlük görevleri, teslim ediyorum. Gördüğünüz gibi kutu veriyor. Lan, adamın tıklayamadım. Ee, kutumu alayım. Bir tanesini yapmamış mıyım ya? Clothier yapmamışım lan. <laughs> Neyse tamam, onu yapmayı unutmuşum, onu ben sonra yaparım. Ee, bunlar zaten normal şey kutuları, bunlardan e, atmayacak. Şu Anniversary Jubilee Gift Box'tan bakalım neler atacak. Her günlük görevden. Bu arada yan karakterime de yapmıştım ben bunları. Yan karakterime de atmıştı. Yani bu günlük virit görevlerinin hepsinden yan karakterlerinize de ana karakterlerinize de kutu atıyor, haberiniz olsun. Açtım. Ee, yani. Oo, iki K'lık şey attı. Furnishing Design attı. Nice. Öyle crafting motif bu geçen işte rastgele bir şeyler atıyor. Telvani buranınki. Vanderfell'inkini attı. Yaptığım map'i mi atıyor emin değilim ama öyle craft şeyleri atıyor. Ee, ödüller bu şekildeydi. Dediğim gibi bu e, bu ben sadece craft viritleri yaptım. Buranın günlük görevini yapmadım bu arada Vanderfell'in. İsterseniz orayı da yapabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir D L C map'i yine size bu ekstra kutudan verecektir. Ee, ama bu event bu kadar. Ee, umarım işinize yaramıştır. Bütün detaylarıyla anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki videolarımda veya yayınımda sizleri görmek istiyorum. Görüşürüz. Takip eder veya beğenirseniz e, mutlu olurum. Bu, bu şekilde içerikler görmek istiyorsanız bunu yapın. E, bütün linkler falan aşağıda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.